Bismillahirrahmanirrahim. Nazar değmesi diye bir şey var mıdır? Nazar boncuğu kullanmak, bunlardan sakınmak için nazar boncuğu takmak caiz midir? Nazar diye bir şey vardır. Yani insanların e, farklı gözle bakması, kişiye e, negatif olarak etki yapması, bu tür şeyler hem metafizik olarak hem de farklı hadis-i şeriflerde bunlar vardır. E, Efendimizin bazı hadislerinde nazardan sakınmaya yönelik tavsiyeler vardır. Ancak nazar boncuğu gibi şeylerden medet ummak caiz değildir. Yani bu bir tembelliktir. Ee, Kur'an-ı Kerim'de nazara karşı okunabilecek ayetler vardır. Ayetel Kürsi gibi veya Felak, Nas sureleri gibi sureler vardır. Bunlarla e, bunları okuyarak Allahu Teala'ya sığınmak lazımdır. Ve bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam'ın nazarlık takanların Allah işlerini tamama erdirmesin şeklinde de bir duası vardır. Bundan dolayı kişi üzerine vazife olan şeyleri yapmak yerine böyle nazar boncuğu gibi şeylerden medet umamaz. Bunlar caiz değildir.